Herkese merhabalar. Borsa Kahvesi kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Artık bugün keyifler yerindedir diye düşünüyorum, tahmin ediyorum. Vallahi süper bir gün geçirdik. Ayımızı kapatırken son gün yani müthiş bir atak yaptık. Ha hoş, bunu ne kadar hissetti piyasa bu atağı, %5.78'lik bir yükselişi? Onu tartışırız. O farklı ama en azından şu anda benim aslında dikkat ettiğim şey şu: piyasanın bir hareket yapması. Yani endeks bazında da olsa, 3-4 kağıtla da olsa, belki 20 kağıtla da olsa bir şeyler yapabiliyor olmasıydı önemli olan. Ve bunu yaptı. En azından bu konuda güzel bir karşılık aldık. Ve beklenilen hareket nihayet geldi. Şimdi bu hareket tabii ki bizi ralliye mi götürecek? Hadi artık koptuk gidiyoruz mu diyeceğiz. Buna bakacağız, bunu konuşacağız. Ama yine de biraz temkinli olmakta fayda var bence hala diye düşünüyorum. Tabii ki bu hareket çok güzel. Tabii ki artık belki trade edeceğimiz yerler çok daha güvenli yerler olacak. Ha, belki artık bir daha hiç buraları konuşmayacağız ya da buraları hiç konuşmayacağız. Ama yine de bu endeksin takır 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 gitme ihtimalinin olduğu gibi bizi böyle yora yora, yani şuradaki günleri hatırlar mısınız bilmiyorum. Eskiden içeride olanlar, şurada bir %5'lik bir hareketimiz vardı bakın, düşeni kırmıştık. Sonrasında şöyle 4 gün bizi eze eze bitirememişlerdi. Yani %1,5, 1,5, 2'ler düştük sonrasında. Bu hareket böyle olabilir mi bilmiyoruz. Ama ben en azından şunu söyleyebilirim. Bir tane iki tane <clears throat> sektörle giden endeksten ben hayır görmüyorum. Yani açık söyleyeyim. Bunu biz çok daha aslında 11.200 seviyelerine giderken böyle son 1-2 ay yaşamıştık. Hep böyle bankacılık, holding, işte bir arada Türk Hava Yolları falan giriyordu işin içine. Hop endeks yukarı, diğer kağıtlar yerde. Şimdi neden bunu söyleyeceğim? Endeks neredeyse %6'lık bir değer kazandı bugün ve hani bunu teknik anlamda mumunu falan bırakıyorum kenara, yaptığı hareketi. BIST 100'ün içinde endeksten daha fazla getiri sağlayan 30 tane şirket var. Bakın BIST 100'ün yani 70 tane kağıt endeksin getirdiği performansı bile getiremedi. Şimdi bugün baktığımızda bakalım şöyle bir ne olmuş. Xbank tavan, yani endeks tavan neredeyse. Yani hisselerin içinde tabii tavan olamayan bankalar vardı. Bir de holdingler. Onlar da ki zaten banka sahibi olan holdingler, işte Sahol'dür, Koçol'dür. Bunlar böyle iyi tepkiler verdiler. Sahol hatta tavan oldu yanılmıyorsam. En son gördüğümde o şekildeydi, bozmadıysa. Şimdi Akbank tavan, Yapı Kredi tavan, Garanti tavan, İş Bankası neredeyse tavan, Şekerbank tavan neredeyse. Yani hani böyle bir endekste X tüm Y'den mesela bugün para çıktı. Yani yan tahtalardan para çıkardılar.
Ben o yüzden böyle giden endeksleri çok sevmiyorum. Yani keşke biraz daha sakin gitseydik ama sakin gidemeyeceğimizi de ben sabah Twitter'da, hani bizi de orada da takip ediyorsanız grubumda da yazdım. İlk açıldığında piyasa arkadaşlar, bu bizim haberimiz, yani CHP kurultayı ile ilgili davanın ertelendi haberi gelene kadar hatırlarsanız piyasa böyle 0.80-0.90 artılardaydı. Ve bir para girişi yoktu piyasaya. Yani para çıkışı vardı aslında. Ufak da olsa çok böyle bizi silkeleyecek bir durum değildi. Ama orada şunu söylemiştim arkadaşlara. Yani bu şu anda artık bir tarafı patlayacak bu bomba. İyi haber gelirse dedim çok sert alacaklar bizi. Ama kötü bir haber gelirse de çok sert satış yiyeceğiz. Ve nitekim haber ertelendiği üzerine geldi ve çok sert aldılar. Yani ben bu kadarını da yine de beklemiyordum. Yani yüzde böyle 1,5-2'de bitirmeyecekleri de belliydi ama %6'ya yakın bir endeksi çok beklemiyordum açık söyleyeyim. %4 gibi falan kalırız yine de. Hani şu kısmı geçeriz 9730 bandını örneğin şuralarda. Hani şöyle kalırız falan diye tahmin ediyordum ben. Ama çok daha artı ekstra hareketler geldi. Kötü mü oldu? Dediğim gibi bakın hani hisse bazlı konuşmuyorum. Neyle olursa olsun endeksin bu hareketi yapması bizim için yine de çok değerli. Yani bunu 3 kağıtla yapması, 5 kağıtla yapması şu anda bunu konuşulacak bir nokta değil. Evet, o 2-3 sektör dışında çok fazla endeksin yaptığı bu harekete rağmen ya da diğer hisselerin yaptığı o sert hareketlere rağmen getiriler aynı oranla mı oldu? Olmadı. O ayrı bir konu. Ama bizim rahatlamamız için, piyasanın bir şeylere umutlanması için bu hareketin olması çok güzel, gerçekten çok güzel oldu diyebilirim. Şimdi bizim için birinci, ikinci, üçüncü şart vardı hatırlarsanız. Bunlardan birisi neydi? Burada da söylüyordum hep size. Diyordum ki rally, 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 rally. Bunlar rally'nin ayak sesleri, minik adımları olabilir. Ama rally'yi biz göreceksek birincisi 9700'ü geçmemiz gerekiyor dedik. Geçtik mi? Geçtik. Çok güzel kırdık, geçtik. Yani ben bunu artık kırdık diyorum. Çünkü hacim 220 milyar. Yani bizim belki de bilmiyorum ama hatırlamıyorum ama yanlış da hatırlıyor olabilirim. Yani şu dönemlerde bile çok yoktur gibi hatırlıyorum 220 milyarlık bir hacim. Ya da olduysa belki 2-3 gün olmuştur. Yani 6-7 aydır hasret kaldığımız bir hacimdi. Hacimle kırdık mı? Kırdık. İkincisi ne demiştik? Siyaset, yani iç siyaset ve dış taraftaki politikalarda yabancı, Amerika, Avrupa, işte Asya fark etmez ya da jeopolitik olarak bir şeylerin ortadan kalkması lazım ki piyasa artık bir likiti de bulsun. Yani bir para bulması lazım. Oyuncuların içeride olması lazım. Şimdi bunu da şu anda sağlamış gibi duruyoruz. Yani yurt dışında işte jeopolitik riskimiz ortadan kalkıyor yavaş yavaş. Kalktı diyebiliriz hatta tırnak içinde.
Yine de hani piyasalarda şu anda çok böyle abuk subuk konuşmalar yok, bir şeyler yok. Bu da bizim için artı. Bir de diyorduk ki Viop'ta Bank of America'nın bu kontratları azaltması lazım. Şimdi bakalım Bank of America o kontratları azaltmış mı? Ya da bizim istediğimiz kadar azaltmış mı? Ya da pozisyonu ne şekilde korumaya çalışıyor? Bunlara da değineceğiz zaten içerisinde. Şimdi ben sizin de izninizle artık bu Fibonacci'yi ne zaman kaldırsak başımıza bela alıyoruz ama hayırlısıyla şöyle bir tıklayalım. Artık kırdığımız şu yükseliş Fibonacci'sini çekelim şöyle. Bu tabii ki biraz daha kısa vade diyeceğim. Yani orta vade gibi aslında duruyor ama 6 aylık 5 aylık bir Fibonacci olacağı için böyle konuşalım. Hani orta demeyeyim ben, kısa diyeyim. Bir de şuradan büyük bir Fibonacci'miz var bizim. Bu çok çalışır mı bilmiyorum. Çünkü burada arada trendler bozuldu. Ama yine de gözümüzün önünde bir dursun. Seviyeler muhtemelen zaten aşağı yukarı aynı yerlerden çıkacaktır. Fibonacci'nin güzelliği budur. Şunu da 350 diyelim. Şunu da yeşil yapalım. Bakalım neler var karşımızda. Evet. Bakın zaten dediğimiz gibi aşağı yukarı aynı seviyeler. Şu bölge özellikle şu bölge. Bakın çok böyle arada 50-60 puan olarak çıkıyorlar. Şimdi güzel mi? Evet, hareket güzel. Şimdi burada artık bizim kesinlikle yapmamız gereken birincisi şu 10.000'e yapışmamız lazım. Yani 10.100, 10.200 seviyeleri bizim yapışmamız gereken taraf. Ama en önemli kısımlardan birisi şurada bıraktığımız gap. Yani 10.400'ler. Biz bu 10.400'e yanlışlıkla gidebilirsek ve üstüne geçebilirsek burayı çok hızlı tamamlarız buraya kadar. Yani 10.676'ya bir anda kendimizi atabilecek hale gelebiliriz. Ancak yine de ne olursa olsun şu anda dediğim gibi hani piyasayı bir iki gün daha izlemek lazım. Yani bu haber sonuçta ortadan tamamen kalkan bir haber değil. Aslında biz direkt CHP kurultayının ertelenmesini fiyatlamadık şu anda. Evet, hani bunun içinde %1, 1,5 belki vardır. Ama bu hareket şuydu aslına bakarsanız ki ben bugün grupta da yazdım. Haberi gelirse TÜFE'nin de iyi geleceğini düşünerek Temmuz'daki faiz indirimini fiyatlamaya başlayacaklar muhtemelen dedim. Ve zaten direkt öyle oldu farkındaysan. İşte bankaların hızlıca hemen alınması, tavana gitmesi, bu hepsi faiz indirimini fiyatlamak. Bundan dolayı buradaki hala aslında Eylül'e ertelenmiş olsa da yine de iç siyasette ne olacağını çok net bilmiyoruz. Evet, şu an duruldu mu? Duruldu. Piyasa istediğini aldı mı? Aldı. Riski ortadan kaldırdı mı? Dedi tamam, rezerv yakmayacak, faiz indirimine gidiliyor.
Enflasyon verisi de iyi gelecek muhtemelen bu hafta. Tamam dedi, hadi gidiyoruz. Bu bunun fiyatlamasıydı. Biz buradan artık 9880-9900 bantlarını aşağıya olası bir şekilde geçersek kesinlikle 9650-9600 bandındaki pencerede durmamız gerekiyor. Ve mümkünse bir gün sonra, yani yarın için bunu konuşacak olursak bizim 9700'ü, yani şurada kırdığımız seviyeyi içeri tekrardan almamamız gerekiyor. Yani yarın %2,5'a kadar tahammülümüz var ama bu seviye aşağıya geçerse bu yaptığımız hareketin çok bir mahiyeti bizim için ne yazık ki kalmıyor olacak. Nasıl burada hani gidebilir, burası bir 21 gününü içeri atarsak stop patlatma olarak kalır dediğimiz gibi bu da bir anda boğa tuzağı olarak kalabilir bize. Bundan dolayı buradaki aslında takip edeceğimiz seviye artık bu şekilde diyebiliriz. Şimdi hadi aracı kurum dağılımımıza da bir bakalım. 220 milyar liralık bir hacim yaptık. Aracı kurum dağılımımızda da ne var ne yok. Yani aslında vallahi özledik yani böyle günleri, böyle pastaları özledik. Yani neydi o böyle en iyi alıcılar 300 milyonla 150 milyonla 5. kurum. Yok 100 milyonla 5. kurum satışta falan. Yani bu. Yani piyasa böyle. Piyasa olur. Yapacak bir şey yok. İşte burada şu adamın dediğini yapması çok olası değildi bugün. Yani BOFA dönüp 4 milyar daha satsa bu endeks eksiye gitmezdi. Bu endeks örneğin 2'de 3'te yine kapanırdı. Çünkü diğer taraftan alıcılar var. Ama biz öyle bir hale gelmiştik ki burada 300 milyon, 500 milyon alıcı, BOFA tek başına 2,5 milyar alıyor, biz artıyız. BOFA geçiyor bir anda 2,5 milyar satıyor, biz eksi 1'e iniyoruz. İşte böyle piyasalarda artık herkes oyunun içinde. Böyle oyunun içinde olduğu zaman da piyasa gerçekten olması gereken ederi, fiyatı yansıtabiliyor. Yani ölücü ortadan yok olmuş oluyor. O yüzden güzel bir pasta. Hadi hemen bir bakalım. Bank of 4 milyar TL'lik alımla günü en iyi alıcı kapattı. 5 milyar TL ile diğer en iyi satıcı oldu. BOFA'nın yanında benim en sevindiğim alım, yani ben yine bu adamı dediğim gibi önemsemiyorum. Trader bu adam. Yapı Kredi ve HSBC'nin alımda olması, 3 milyar ve 2 milyarlık alımlar beni mutlu etti. Hemen sağ tarafta İş Yatırım 3 milyar TL'ye yakın bir mal sattı. Tacirler 2,5 milyar, A1 Kapital. Bizim elimizde olan bir hissede bugün zaten analizini yapacağız. Katılım evinde zaten sadece yaklaşık 1 milyar TL'ye satış yaptı yakın. Bir fon satışı yaptı. 150 milyon loto yakın satış yaptı. Bu muhtemelen buradan yansımıştır diye düşünüyorum. Detayına bakmadım. Info 1.40 milyar, vakıf 812 milyon. Yani pasta muhteşem. Söyleyecek hiçbir şey yok. Yani Allah şu pastaları gözümüzün önünden silmesin. Yani şu adamın bir tek eline, diline, keyfine kalmayan bir piyasa yaşayalım. Satıyorsa alsın kardeşim şu adam. Ya da şu adam alsın. Ya da bu satıyorsa bu alsın. Ya da bu alıyorsa bu satsın. Yani bir şeyler olmak zorunda. Biri alacak, biri satacak. Ama biri alıp biri satmayınca, tek kişi alıp tek kişi satınca işte piyasa olmuyor. Yani o oyuncak Luna Park'a dönüyor. Ne yazık ki öyle de biz de oradan oraya, oradan oraya savrulan Yatırımcılar olarak piyasayı izlemek zorunda kalıyoruz. Şimdi Viop'a bakalım. Viop'un günlük pastasını getirmeyeceğim. Çok bir şey yok. 7000 kontrat Bank of America'nın sadece. Ne oldu şimdi buna? Bakalım, bir daha bir çağıralım. 7000 kontrat Bank of America short pozisyon kapatmış. O kadar. Başka hiçbir şey yok. Şimdi burada çok küçük de olsa longçular önde mi? Önde. 147 bin kontratla TEB, Yapı Kredi 76 bin kontratla longluyor. Diğer 15 bin kontrat. Şu güzel. Bakın buradaki diğerin shortta birikmesi güzel. Ama yine örneğin burada diğer mi geçecek buraya yoksa BOFA mı azaltacak? Yani bu adam azaltmadığı sürece dediğim gibi biz gider gider geri geliriz. Gider gider geri geliriz. Ha, bu geri gelmek şu demek değil. Yani çıktığımız yerden geri ineriz, çıkarız, geri ineriz. Aynı yere git gel oynamak değil. Ama gideriz, 4 gün düzeltir. Bir hareket daha yapar, 4 gün düzeltir. Bir hareket daha yapar, 4 gün düzeltir. İşte burada trade edemeyenler ne yazık ki hele ki şurada aldıysa 4 günün sonunda yeter Allah cezanı versin der. Malı bırakırsa bir de sıçradığı gün, yani endeksin yeniden yukarı yaptığı gün o hisse gitmezse elindeki, maalesef o endeksin 12.000'e 15.000'e gelmesi o kişi için yine bir fayda etmez. O yüzden BOFA'nın bu oyunlarının geride kalması için o short pozisyonlardan bir an önce acilen ayrılması lazım. Bizim hayrımız ve selametimiz için diyelim. Evet, hadi direncimizi de desteğimizi de konuşalım. Direncimiz 10.127 veya 10.220 seviyesi. Destek zaten 9.900 bantları dedik. Sonrasında 9.700 dedik. Daha da işi abartacaksak, hani olası bir şekilde buradan daha da abartılı gideceksek 10.370 seviyeleri. Şimdi açıkçası ben yarın hemen bunu buradan aldıkları gibi çat geri vermelerini çok beklemiyorum. Çünkü bütün herkes aldı bugün. Yani tek bir kurum almadı. Ha, anca bu nasıl olur? Bütün kurumlar aldıkları malları realize etmek isterlerse o zaman tabii farklı bir şey konuşulur ama ben yine de bu alımın hani bir güne mahsus ya da burada hadi yarın verelim hepsini geriye inelim denecek bir şey olduğunu sanmıyorum. Yani bu hafta bu pozitiflik hani bazı günler hala devam edebilir. Yani 2 gün daha örneğin bir pozitiflik görebiliriz. Çünkü 24'ünde yanılmıyorsam, yanlış da hatırlıyorsam düzeltin lütfen. Merkez Bankası'nın kararı var. Perşembe günü enflasyon verisi gelecek. Hani bu hafta onun gazıyla bir gidebiliriz. Ama burada biz takip edeceğimiz yer olarak şunu söyleyelim. BOFA'nın maliyeti burada. BOFA şu anda 90 bin kontratta zararda arkadaşlar. Bu Ağustos vadenin maliyeti. 1.48, yani aşağı yukarı %8, 9, 10 civarında BOFA şu anda zararda. Ha, buradan kalkar bir daha bir sıçrama yaparız diyelim ki. Hani haftanın geneli için konuşalım. %4 daha yükseldik diyelim.
Geldik. BOFA'nın ortalama zararı %6'ya gelir. Kaldıraçla birlikte %30'a yakın zarara girer BOFA. Bunu yapmaz. Yani bunu yapmaz. Burada elimizi açıp dua edeceğimiz tek yer şu. Yarın hareket olursa yukarıya doğru sert bir şekilde yeniden. Burada biz şunu isteyeceğiz. BOFA burada shortları takır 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 kapatsın. Ama BOFA derse ki dur kardeşim işi abarttık biz. Ben yarın bir kar alayım, bu kadar da değil. Ben bir şu bankaları bir çakayım aşağıya derse, bunun altına getirirse ve burada short kapatırsa bizim için aslında daha da iyi. Yani yarın bir dinlenme, çarşamba perşembe tüfeyle yeniden bir dönüş, o şekilde bir hareket daha sağlıklı. Dediğim gibi hani ben çok sert bir düzeltme yine de yarın beklemiyorum. Kar alınacak olsa da yani bir şuradaki hani trende kadar %3, 2,5'luk bir düşüş yine de beklemiyorum ama şimdi bunu şöyle söylemek lazım. Tavan olan bankadan kar almaya kalkarsa ve %4 eksi yazarsa o bankalara endeks eksi 2,5 görür arkadaşlar. O yüzden hani aslında şöyle söyleyeyim ben, eksi 2,5-3 beklemiyorum derken piyasa eksi 2,5-3 bankalar yüzünden gösterecekse de muhtemelen genel olarak hisseler bir domino taşı etkisi yaratılmayacaksa genel hisselerde bu düşüşleri bu kadar hissetmeyebiliriz. Hani bunu söylemek istiyorum aslında. Yoksa bankacılıktan %5'i çıktığınız zaman siz endeks zaten otomatik eksi 3 yazar, eksi 2,5 yazar. O yüzden yani bakacağız ne yapmak istediğini bir <clears throat> anlamaya çalışacağız. Viop'un hemen şuradan hatta vadesi diyorum şeyi de başladı akşam seansı da. Bir bakalım ne oluyor. Galiba daha ilk mumumuzu mu yaktık? Yok daha. Aa, bir saniye. Daha başlamamış mı gözüküyor? Benim galiba yine ekranımda bir şeyler oldu. Daha başlamadı gözüküyor bende. Muhtemelen bir sorun var burada entegrasyonda. Bir ona bakarız sonrasında seans videonun sonuna doğru tekrardan bir konuşuruz. Abi vade kapanıyor arkadaşlar, özür dilerim. Yani son gün bugün, doğru. Böyle bir şey olmayacak. Çok özür dilerim. Bir an normal bir gün yaşıyormuşuz gibi düşündüm ben. Vade kapanışı olduğu için bugün sorun olmayacak. Bizim için akşam seansı. Evet, hisselerimize geçelim isterseniz. 3 gün önce kattığımız hisselerimiz vardı biliyorsunuz. Bugün analizlerine başlayacağız. İlk hissemiz Katılım Evim. Katılım Evim'in 7.33'ten bize aşağı yukarı değil 7.33'ten bir maliyeti var. Yaklaşık %12-13 karımız var şu anda Katılım Evim'de. Full portföy girdiğimiz hisselerin içinde yer alıyordu. Diğer hisselerimiz gibi. Bugün güzel de bir trade imkanı verdi. Yani ben bugün 3-4 kere gün içinde al sat da yaptım. Bir o kadar daha, bir elimdeki kadar daha sürekli aldım sattım. Bir yaklaşık %6,5-7 de öyle verdi. Açık söylemek gerekirse. Burada artık Katılım Evim'de Kısa vadenin direnci olarak 8.35'e çarptık ve oradan geri döndük bugün. Burayı geçebilirsek yukarıda bir bant var bakın ki aşağı yukarı o da 8.85 seviyelerine doğru gelmeye çalışacaktır. Oralara doğru bir direnç hareketi olabilir. Destek olarak 7.95 ve 7.68'i takip edeceğiz. Katılım evimde şu anda biz çok küçük bir satış yaptık. Ben dedim çünkü dün hatırlarsanız yani 9700'ü gördüğümüzde buradan bir kar realizasyonu yaparız demiştim. Yani 9700'ün üstüne çok çabuk geçtik. O yüzden biraz daha bekledik ama günün artık akşam 3.30-4 seviyelerinde biz realizasyonlarımızı yaptık. %45 nakite geçtik. Bu hisselerden olur ya da yarın daha iyi hisselerimiz çıkarsa oralardan alım yapmaya çalışacağız yine. Bizler için herhangi bir problem yok. Burada şu anda katılım evinde durumumuz destek direnç olarak bu şekilde diyebiliriz. Bir diğer hissemiz Arsan. Arsan tarafında da bugün kârdayız. Ufak bir satış buradan da yaptık. Yarısı kadar yanılmıyorsam. 19.24'te günü tamamladı. Direnç olarak 19.44 önümüzde ve sonrasında 19.61 seviyelerini takip ediyor olacağız. Destek olarak şurada ara bir destek var. Yani hisse ilginç bir şekilde burada hani dibine inmeden şuralarda 3 kere sekmiş. Yani şu 18.45 seviyeleri sanki bir destek oluyor gibi hisseye. Daha aşağısında 18.25 var, buraları takip eder. Onun üzerinde eğer 19.61'in üzerine çıkacağım, daha sert bir hareket yapacağım derse 19.85 seviyeleri de diğer bir direnç olarak karşımıza çıkacaktır. Arsan tarafında bu şekilde özetleyebiliriz. Bir diğer hissemiz Anadolu Isuzu şirketimiz. Bunu da zaten trend dibindeydi diye bir alım yapmıştık. Anadolu Isuzu'da da maliyetimiz 53 TL seviyelerinde. Burada da bir karımız var. 21 günlüğün üzerinde kapanış yaptık. Bunun tekrarlanmasını istiyoruz. 54 TL'yi geçtik. 56.03 yani 56 TL bandı bizlere direnç olacaktır. Destek olarak 54.06 yani 21 günlük kırmamalıyız geriye. Kırarsak en yakın desteğimiz yine buralar. Ama onun üzerine de geçeceğim dersek 56 TL'ye atlarsa 57-59 seviyelerini takip etmekte fayda var. Evet, bir diğer hissemiz Enda Enerji Holding. Evet, bu hisseyi de <clears throat> ben yeni gördüm. Yani bu hisse yeni halka arzmış aslında. Şuradaki aslında konsolide olduğu halka arzdan sonraki destek bölgesinin üzerinde tepişiyor. Ve şurada da düşen bir kanalın içinde bakın hareket ediyor. Biz hisseyi şu bölgelerde aldık. Hissede şu anda çok minimal bir zararımız kaldı yanılmıyorsam. 0.50 gibi bir zarardayız. Yani şu bölgelerden aldık galiba diye hatırlıyorum. Maliyetimi tam hatırlamıyorum. 16.06 civarı olabilir arkadaşlar. Bugün güzel bir hareket yaptı. Burada yeni çıkan tabii ki 89 günlük hareketli ortalama bakın daha yeni geldi. Onun üzerine atabildi. Şurada 15.41'de bir desteği var. Altında hemen bir destek daha var. 14.91 ve trend desteği de var. Yani hisse aslında üçlü bir şu kanalın arasında bir destek bölgesinde duruyor.
Kapanışa doğru da güzel bir hareket yaptı. Gördüğü en yüksek seviyeden günü karanlık odadan çıkarak kapattı. Mumu da güzel. İnşallah devamlılığı gelir diyelim. 16.20 direncimiz olacak. Sonrasında 16.70 bantları bizlere güçlü bir direnç. Bakın burada 21 ve 55 günlük hareketli ortalama gelmiş. Bu seviyeleri takip edeceğiz diyebiliriz Enda Enerji içinde. Onun dışında şöyle bir bakalım. Dışarıda çok kritik bir şey yok. Altın tarafı ne yapıyor? Altında geri çekilme devam ediyor. Galiba şuradan bir tepki almış. Bakın inci gibi burada kapanış yapıp aşağıya gidiyor. Hemen burada açılış yapmış zaten. Tekrardan yukarı almışlar. Yani burası kırılırsa çünkü gerçekten iyi bir şekilde aşağıya devam edecek ons altın. Buralarda tutunduğu sürece biraz böyle konsolide olup yataya bağlayıp güç topladıktan sonra yeniden bir kalkış yapabilir. Bunu bu şekilde takip edebilirsiniz diye düşünüyorum. Günümüz güzeldi. Yarın inşallah bundan da güzel olsun. Önümüzdeki aylar daha da güzel olsun. Artık yeni bir aya başlıyoruz. Yılın tam yarısını bitirmiş olduk. Kazasıyla, belasıyla, karıyla, zararıyla noktalamış olduk. İnşallah güzel günler görelim. Bol kazançlarımız olsun. Yani söylenecek başka bir şey yok. Gerçekten borsa yatırımcısı artık 2 yıldır çok yıprandı. Uzun vadecisi de öyle, trader'ı da öyle. Çok terste kaldığımız günler de oldu. Trade ederken de terste kaldığımız günler oldu. Uzun vade yatırım yapanların zaten birçoğu ne yazık ki şu anda zarardalar. İnşallah bu zararların böyle mümkünse de mümkün olsun 10 günde bitirelim gitsin şu işi diyorum. Yani inşallah 10 günde gidelim 12 binlere, başka hiçbir şey konuşmayalım. Ama temennimiz tabii bu yönde olsa da gerçekleri de unutmamak, rüyaya da kapılmamak lazım. Kendinize çok iyi bakın. Çok sağlıklı kalın. İyi günler diliyorum, iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.